Geldi mi Cemalettin de geldi ha. Şimdi tüm gurbette olan köylü vatandaşlarımıza, çötellerin hepsine de, komşularımıza, arka bağlarımıza hepsine de selam söylüyorum. Cihangir, Erhan, Adem, amcamın uşakları, kayınçam Murat, Almanya'da, İstanbul'daki olan kayınçalarıma, amcamın uşaklarına, hepsine de ayrı ayrı selam söylüyorum. Selam olsun.
Teşekkür ediyoruz abi.
Oldu.
Mikrofonu abimize verelim şöyle.
Hayırlı günler.
Öncelikle bir hoş geldiniz diyeyim köyümüze.
Hoş bulduk abi.
Tanıttığınız için teşekkür ederim.
Yani biz teşekkür ederiz.
Heh.
Ee, özellikle Cihangir abiye çok teşekkür ediyoruz. O gönderdi bizi.
Teşe- teşekkür ederek bütün yurt dışında olan gurbetçilere hepsine selam, saygılarımızı sunuyor.
Onun aracılığıyla geldik.
Artık köyümüze geldiğiniz için, tanıttığınız için size de teşekkür ediyor.
Biz teşekkür ederiz.
Ha, Çöte Köyü halkı olarak güzel çekim yaparsanız, köyümüzü tanıtırsanız memnun olurum.
Evet.
Ha, e, Cihangir yazmıştı. Ona da ayrı ayrı selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Evet.
E, çekimi bu kadardır yani. İhtiyaçlarımız çok ama sorunlarımız çok. Tabii her dile gelme olmuyor.
Evet.
Keşke sizi sorunlarımıza hallolacak şeyleri göstersek de bütün devlet yetkilileri görse de bunu. Köyümüzün yolunu, parkemizi, tuvalet lögerini, özellikle tuvalet lögerini çeksek de sağlık için yani onları göstersek daha iyi olur.
Şimdi şöyle bir şey var abim.
Heh.
Daha zaten bu bizim birinci çekimimiz. Dört çekim daha yapacağız. Yavaş yavaş.
Heh.
Önce bunu bir izlesinler.
Heh, izlesinler.
İzleyen gurbettekiler de olsun, yine yetkililer olsun.
Bir...
Onlar zaten bizi izliyorlar abim. Bu birinci çekim genel çekim olacak. Yani köyü gurbettekiler izlemesi için ikinci çekimde sorunlarını dile getireceğiz.
Evet.
Üçüncü çekimde daha detaylı yapacağız.
Şimdi şimdi sorunlarımı dile getiririm ama şimdi karalamak derler işte şeyi. Şu aşağı çeşmemiz zaten akıyor.
Evet.
Güzel çeşmemiz ama gitsek baksak tuvalet lögeri hep içinde akıyor. Onun yanında zebzeler suluyor.
Evet.
Bütün yetkililere, bütün büyük bakanlara hepsine söylüyorum ki bizim sağlığımızla ilgili yani insan sağlığı yani bu ya.
Evet.
Bunu bir çözüm gelmesini istiyorum.
Anladım abi.
Ha, köyümüzün sorunu çok ama şu anda hep dile getirmek olsa ha bir tek bu akıllı mı derler. Onun için de hepinize saygı ve say selamlar ediyorum. Ee, yurt dışında olan bütün kızıma, dünürüme ayrı ayrı, e, İstanbul'da olan akrabama, bacıma, kardeşime hepsine selamlar. Bütün.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ederim geldiğinize. Yemek ikram ederim, çay ikram edebilirim.
Sağ ol abim. Abimle beraber geziyoruz.
Oldu. Ha, gezin.
Tepeden köyü falan çekeceğiz.
Ha, güzel, iyi olur.
Ee, Cihangir abinin söylediği bir birkaç kişi var.
Ha, biri benim.
İsimler. Tekrar bir söyleyek.
Cemalettin Aydemir.
Diğerler aklımda mı emmoğlu?
Hı hı.
Mustafa Aydemir, Cemalettin Aydemir, Mustafa Tutar,
Depiye çıkma şansınız varsa şöyle depeden de alabiliriz eğer.
Şu tepeden mi alak yoksa abimin götüreceği
Hüseyin Aydemir.
Depo depoyu söylemiş.
tepeden?
Yok, bu, bir buraya alak, oradan sonra da oradan depo şu iki, üç depeyi de zaten.
Hadi Enes bayım.
Üç tepeye çıktı mı zaten köye alınıyor.
Aşağı in de.
Şu depeye bir çıkalım.
Şu aşağı.
Felek bana etmediğin ne kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Bir zaman gezdirdin yaya yollarda, bir zaman gezdirdin susuz çöllerde çöllerde. Şimdi süründürdün aran yerlerde, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Şimdi süründürdün aran yerlerde, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Garip organ türlü kale bıraktın, üç beş arşun keten şala bıraktın bıraktın. En sonunda da gurbet ele bıraktın, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. En sonunda da gurbet ele bıraktın, neyine merhaba neyine selam selam. Kader kayıp nasip kayıp bilinmez. Ne çare kısmet var gurbet ellerde. Yazılmış yazılar derman bulunmaz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde.
Oy. Bakar mı yaz mıdır bizim elimiz? Masum oldu da fidanımız gülümüz. Garip organda kimseye sormaz halimiz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Oy. Akşam oldu da gün doğanır aşmadan, hiçbir yaramda yaram tabip deşmeden. Aktı gözümde yaşın döndü çeşmeye. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Oy. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Sen gidersen yarım benden giderim. Bülbül gül dalına anam konmaz giderim. Gelip boynum büker kemende derim. Ya beni de götür ya sen de gitme. Gelip boynum büker kemende derim. Ya beni de götür ya sen de gitme.
Yar sineme vurdun anam kızgın dağları, viran koydum or sümbüllü bağları. Hüseyin'im geçiyor anam gençlik çağları, ya beni de götür ya sen de gitme. Hüseyin'im geçiyor anam gençlik çağları, ya beni de götür ya sen de gitme.
Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Güneşe yıldızlara sorar seni arar. Yağmura bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel.